Herkese merhabalar arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere çaydanlığımın su lekesi ve kireç gibi gözüken yerleri nasıl temizleyeceğim onu göstereceğim. Şimdi bir süngerim var arkadaşlar. Bir de buzdolabı poşetim var. Daha sonra parlatıcım var. Şeffaf. Daha sonra krem cifim var arkadaşlar. Şimdi başlayalım. Şimdi buzdolabı poşetimi alıyorum. Daha sonra süngerimi içine koyuyorum. Daha sonra krem cifimi döküyorum üzerine poşetimin. Daha sonra ovalayarak sürtüyorum. Bu yöntemle harika pırıl pırıl oluyor arkadaşlar. Sürttükten sonra yıkayacağım arkadaşlar, durulayacağım. Ben şimdi sürttüm arkadaşlar. Şimdi durulayacağım. Yıkayacağım. İçi de sarılık varsa suyu kaynatıp daha sonra kabartma tozunu dökerek kaynatabilirsiniz beş dakika. Şimdi ben benimki içi temiz olduğu için yapmayacağım. Dışını göstereceğim. Şimdi yıkayalım arkadaşlar. Gördüğünüz gibi arkadaşlar pırıl pırıl parlıyor. Şimdi de parlatıcımla peçete yardımıyla daha çok parlasın diye parlatacağım. Şimdi peçetemi alıyorum. Üzerine parlatıcımı sıkıyorum. Daha sonra sürtüyorum arkadaşlar. Parlatıcı daha çok parlatıyor arkadaşlar. Yeni alınmış gibi oluyor. Size de göstereceğim şimdi. Kapağımı da yapayım. Şimdi bunları da yıkayayım. Evet arkadaşlar, yıkadım ve kuruladım. Gördüğünüz gibi pırıl pırıl parlıyor. Harika bir sonuç ve içimde gördüğünüz gibi pırıl pırıl yeni alınmış gibi. Size de tavsiye ederim. Bugünkü videomda bu kadardı arkadaşlar. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Like atmayı unutmayın. Hoşçakalın. Görüşmek üzere.